İyi akşamlar dostlar. yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi dört arkadaşlar, Artemis Halı bugün biliyorsunuz ki saat birde bitti e, talep toplaması ve toplam ne kadar düştü biliyor musunuz arkadaşlar? dokuz lot düştü gözüküyor. En azından bana dokuz lot düştü. Toplam arkadaşlar kabaca o zaman söyleyeceğiz. Yaklaşık iki milyon kişi katıldı. Peki neden bu kadar az kişi katıldı arkadaşlar? Sebebi de şu. E, biliyorsunuz ki sabah onda başlayıp saat on üçe kadar başvurular devam edecekti. Ve küçük yatırımcının birçoğu arkadaşlar, özellikle Ziraat Bankası'na girenlerin birçoğu arkadaşlar giremedi buna. Bu bir. İkincisi, Ak Yatırım'dan girenler de arkadaşlar dün bayağı bir sıkıntıyla karşılaştı. Bunlar da arkadaşlar halka arz kısmından değil de hisse senedi gibi alacakları için onlar da başvuramadı. Bu iki. Üçüncü arkadaşlar, hisse halka arz kısmında olduğu için birçok pardon hisse hisse alır gibi olduğu için birçok arkadaşlar bunun halka arz kısmından olduğunu düşünerek bekledi. Otomatikman arkadaşlar dokuzar lot, yani iki milyon kişi katılmış gibi gözüküyor. Kabaca küsuratı mutlaka olacaktır. Bu da kabaca arkadaşlar iki yüz yirmi sekiz lira on beş kuruş herkesten dokuz lot toplam düştü. iki yüz yirmi sekiz lira on beş kuruşluk toplam arkadaşlar bir para e, kesintisi anlamına geliyor. Hayırlı olsun arkadaşlar, tavanı bol olsun diyelim. Mogar Enerji de arkadaşlar büyük ihtimalle e, pazartesi veya cuma akşamı yayınlanır diye düşünüyorum. Kaçar adet düşecek ki burada tahminim arkadaşlar yetmiş ile seksen lot arasında düşer diye en fazla düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.